Dostlar selamlar. Bugün heyecan verici bir kripto haberiyle karşınızdayız. Bugünkü haberimizin konusu Tamadoge. Tamadoge tam %150 arttı arkadaşlar. Evet, grafikte de hemen gösterelim size. 0.06 dolar ile başladı ve 24 saatte 0.025 dolar ve en yüksek değeri 0.065 dolar. Tam %150 pompalandı bugün arkadaşlar ve en büyük günün en büyük meme coin'i oldu. Evet. Videomuzun sonunda Tamadoge'un şeyini de göstereceğim size canlı olarak şu anda kaç para olduğunu. Şu anda 0.065 olarak gözüküyor. 0.65 gözüküyor, evet. Evet arkadaşlar, şurada kısa bir bilgi verelim size. Yeni kripto para birimi Tamadoge ilk kripto borsalarında alınıp satılabilir hale gelmesinden 5 gün sonra, evet görüyorsunuz burada 5 days into being, 5 gün sonra bugün en çok kripto kazanan oldu. Tamadoge ilk takas teklifini 27 Eylül'de OKX borsasında verdi arkadaşlar. 0.03 dolar liste fiyatıyla yaptı ve bunu aynı gün Uniswap'ta yayınlandı ve 30 Eylül'de de Bitmart'ta tarafından listelendi. Evet, Biggest Crypto Gainer Today Tamadoge. Evet, bugün en büyük kripto kazancı Tamadoge'dan gelmiş. 0.017 doların altında bir düzeltmenin ardından bugün Tama fiyatı 0.24 saat içerisinde %150 artarak diyelim 0.065'e kadar ulaştı. Birazdan son canlı halinde vereceğiz. Tamadoge CoinMarketCap birkaç gün önce eklendiğinde en çok kazananlar ve kaybedenler listesinde görünmüyor. Ancak Tama en büyük kripto kazancını şu anda 4480 izleme listesine girmiş. Yani bu başarısıyla birlikte arkadaşlar. Tama'nın arkasında bugün %9.6 artışta Terra Classic geliyor Launch ve %16.2 artışta da rezerv hakları varmış. Evet. Reserve Rights. Volume Rise hacim yükselişine sığmış. Tamadoge'un CMC CMC'deki 24 saatlik işlem hacmi listeleme günden bu yana yüzde birkaç yüz artışta şimdi 22 milyon dolara çıkmış arkadaşlar. Zaten 10 milyon dolar ön satışları vardı bunların. Şu anda 22 milyon dolara çıkmış. Bu hacmin 15 milyon doları OKX borsasında yapılmış. Tama USDT çiftinde ardından 6.2 milyon dolar da Uniswap'ta ve geri kalanı Bitmart'ta. Bitmart'ta henüz daha başlamamış diyebiliriz. Evet. En iyi meme coin bu. Tamadoge ayrıca piyasa değeri sıralaması sayfasında en iyi meme jetonlarında yer almasa da diyor. 60 milyon dolar aşan canlı piyasa değerine dayanarak Tamadoge şu anda tam Dogecoin, Shiba Inu ve Dogelon Mars ve Baby Doge Coin'den sonra 5. en büyük meme olmuş.
Doge and Shib, Doge ve Shib 8 milyar dolar ve 6.1 milyar dolarlık da bunlar büyük coinler. Piyasa değeriyle paketi yönetiyor. Doge'yi biliyorsunuz zaten. Dogecoin coin Ethereum'dan sonra da yerleşti artık yerine. Evet, Baby Doge'un da 140 milyon dolar üzerinde bir piyasa değeri varmış. En trend kripto para birimi. Bugünkü yükseliş sırası Tamadoge, DEXTools'ta trend olmaya başladı. Bone, ShibaSwap ve Terra Luna arasında da 2 numara ve Stockfish'te de 1 numaraymış arkadaşlar. Evet, Tamadoge'un özel kendisinin Twitter adresi, buradan da takip edebilirsiniz. Evet. Şimdi bununla ilgili de kısa bir bilgi veriyor. Nasıl yapılabilir, ne olur onunla ilgili. Ön satıştan yatırım getirisi varmış ve insanların en çok tercih etme sebeplerinden birisi bu olabilir. Tamadoge ön satış fiyatı beta satışından 0.01 dolardan 2 milyon USD'yi 0.03 dolara yükselten token satışının geri kalanını da 17 milyon USDT'ye kadar değişiyormuş. Tüm satış öncesi alıcılar artık en az %100 arttı. Hak kazanma süresi veya kilitlenme yoktu. Evet. There was no vesting period of lockup. Bunun olmaması tabii insanların bu coin'e ilgi göstermesini sağlamış olabilir. Ve yatırımcılar listede de satış yapabiliyorlarmış. Ve Etherscan'daki TAMA sahiplerinin sayısı zamanla yaklaşık 23 bine kadar yükselmiş. Evet. 25 Temmuz'da başlayan ve Temmuz ayı sonlarında başlayan Tamadoge beta satışını ilk kez bildirdi. Evet, bununla ilgili kısa bilgi daha sonraki videomuzda vereceğiz. Ön satış daha sonra 18 Eylül'de sert sınırına, en yüksek sınırına ulaşmış arkadaşlar. Evet. Ve bundan sonraki TAMA için katalizörler LBank listeleyecekmiş 5 Ekim'de, Max City October 5 Ekim'de yine Tamadoge NFT Drop October 6 Ekim'de listelenecekmiş. Buralarda da fiyatlar artabilir. Evet. Resmi Twitter adresi Tamadoge'in 29 Ekim'den önce listelemesi için başvurduğunu bildirmiş. Evet. Tamadoge sahipleri için 200 bin dolarlık ödül havuzuyla bir çekişme, bir ticari yarışma düzenliyormuş OX borsası arkadaşlar. Evet, devam edelim. OX bazı ülkelerde kısıtlanmış olsa da OX üzerindeki DEX platformu dünya çapındaki tüccarlara, herkese, bütün yatırımcılara açıkmış. Tama fiyatı 1 Ekim'de günlük olarak 0.06 dolar, 56 dolardan kapattı diyor. Ardından bir sonraki günlük açışta da bir süre sonra 0.073 dolara kadar yükseldi, ulaştı. Evet.
Tama'nın işte tanıtımla ilgili Tama almak aslında çok kolay bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da bir dahaki videomuzda anlatacağız. Evet arkadaşlar, Tamadoge'un şu anki canlı olarak şeyini de izleyebiliriz. Bakın Visit OKX'te bakalım Tama ne kadarmış şu anda bakalım. Evet, 0.069, evet yükselmiş. Biz 65'te haber girmiştik. Bu haberin sıcaklığı da yarım saat. Fakat şu anda Tama 0.069'da arkadaşlar. Evet, 24 saatteki en düşük değeri 0.028, 24 saatteki en yüksek değeri 0.074 ve 24 saatteki işlem miktarı 361.09 milyon. Evet, bayağı çok yüksek. 24 saatlik işlem hacmi ise 17.26 milyon MDT milyon. Evet. Yani lütfen dikkat etmek lazım. Çünkü aniden bu kadar yükselen coinlerde de bir sıkıntı olabilir. Kenarda biriktirdiğiniz, kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz miktarlarda bu coin içinde yatırım yapabilirsiniz. Tabi bunların bizim söylediklerimiz hiçbir tavsiye niteliğinde de almayın lütfen. Çünkü ne olacağını bilemiyoruz. Ama baktığınız zaman da istatistikler yönüyle de şu anda sağlam duran bir coin olarak gözüküyor. Çünkü şu anki ilk yatırımcılarına hayli para kazandırmış gözüküyor. Evet. Tamadoge ile ilgili, Tama Coin ile ilgili bugün Tamadoge ile ilgili daha doğrusu bir video hazırladık arkadaşlar sizlere. Ve bu videoda gördüğünüz gibi bir günde %150, hatta şu anda %200'e doğru yaklaşan bir yükselişi var. Evet, videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Günlük bu şekilde kripto borsa haberleri ve kripto borsa analizleriyle karşınızda olacağız. İyi günler, teşekkürler.